Bu soru parçada verilen yeni araştırma ile ilgili bir bilgi bulmamızı istemiştir. Parçada geçen "The British love of the latest devices has even seen the U K overtake Japan in mobile internet use, according to a new report from the U K media regulator Ofcom. The research compared data across seventeen countries, including the U S, China, India, Russia, Brazil, Sweden, France and Germany." Cümleleri bizi doğru yanıta ulaştıracaktır. Bu cümlelerde Birleşik Krallık'ta Ofcom tarafından yapılan yeni bir rapora göre İngilizlerin en son cihazlara olan sevgileri Birleşik Krallıkların mobil internet kullanımı bakımından Japonya'yı geçtiğini görmüştür. Bu araştırma Amerika, Çin, Hindistan, Rusya, Brezilya, İsveç, Fransa ve Almanya dahil on yedi ülkedeki verileri karşılaştırmıştır denmiştir. Bu bilgi bizi D seçeneğine gönderecektir. Bu seçenekte yeni araştırma on ikiden fazla ulustaki modern teknoloji kullanımını karşılaştırdı şeklinde bir cümle verilmiş ve more than dozen ifadesi parçada verilen seventeen countries ifadesiyle eşleşmiştir. Bu nedenle doğru yanıt D seçeneğidir.